Merhaba Eyla Örgü severler. Bugün sizlere üç katlı çiçek nasıl yapılır bu anlatımını yapacağım. Ben tığ olarak üç buçuk milim tığ kullandım ve orta kalınlığından biraz daha kalıncana bir ip kullandım. Elimde kalmış bir ipti ve bu şekilde değerlendirmiş olmak istedim. Ortasına ben böyle bir aparat koydum. Taşlı bir boncuktu. Ama isterseniz buraya farklı bir obje de koyabilirsiniz veya bu şekilde sade de bırakabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Dilerseniz bunu dört, beş, altı yani daha büyük bir çiçek isterseniz katmanlarını çoğaltmanız da mümkün. Bu şekilde çalıştık biz. Bütün püf noktalarını vereceğiz. İsterseniz anlatıma geçebiliriz. İlk önce çiçeğimizi yapmak için bir sihirli halka oluşturuyorum. Ardından buraya üç tane zincir çekiyorum. Şimdi içini ikili trabzanla doldurmaya başlıyorum. on dört tane doldurdum. İpi çektim alttakini ve buraya ilk sıramı kilitledim. Şimdi dört zincir çekiyorum. Bir atlıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. dört zincir çektim. Bir atladım. Yanındakine battım. Bir atladım. Yanındakine. Bir atladım. Yanındakine. Bir atladım. Yanındakine.
Bir atladım yanındakine. Böylece yedi tane kutucuğumuz olacak. Buraya da batıyorum ve kutucuğumu tamamlıyorum. Şimdi geldi burayı doldurmakta. Tığıma doladım ve böyle üçünü birden çektim. Tekrar tığımı doladım. Şimdi ikisini bir çektim. Tekrar dört tane yaptık böyle. üç zincir çekiyorum. Şu trabzanın en başındaki yere batıyorum. Bir pıtırcık yaptık orada. Tekrar doladım. Buraları ikili trabzan. Bir kere doluyorum. Bu en son ilmeği de böyle üçünü bir çekiyorum. Bakın ilk yaprağımız bu şekilde tamamlandı. Diğer hepsini de bu şekilde doldurup ilk sıramızı tamamlıyoruz. Ve ilk dolgulu sıramızı bitirmiş olduk. bir, iki, üç sırada bu şekli aldı. Şimdi arka tarafa doğru batacağım. Şu şekilde tutuyorum. Bir boşluktan girip diğer boşluktan çıkıyorum. Sık iğne olarak. Şimdi beş zincir çekiyorum. Örgümün arkasını döndürdüm gördüğünüz gibi. Bu aralarından batıyorum şimdi. Sık iğne olarak. Tekrar göstereyim. Bir noktadan battım. Bir noktadan battım. Diğerinden çıkıyorum. Netlik sağlamaya çalışıyorum bir yandan da. Şöyle göstereyim yine. Bir boşluktan battım. Diğer taraftan çıktım. Böyle yine ikinci yuvalarımızı hazırlıyorum. Buralarda yine bu şekilde çiçeklerimizin yapraklarını dolduracağız. Şimdi beş zincir çektiğim için biraz daha fazla doldurmam gerekecek.
Ve ilk bölüme kadar geldim. Şuradan battım ve kilitledim. Bir zincir çekiyorum. Şimdi örgümü döndürdüm. Bu yaprakları böyle aşağıya alarak daha rahat örebilirsiniz. Tığıma doladım. İlk sırada yaptığım gibi bu üç ilmeği birden aldım. Aşağıda dört tane ilmek doldurmuştuk. Burada beş yapacağız. beş, beş, on ilmek olacak. Şimdi pıtırcımızı yapıyoruz. üç oldu. dört ve beşinciyi de böyle üçünü bir alıp ikinci sıranın yaprağını da bu şekilde devam edeceğiz. İkinci dolgu sıramızı da yaptık. Yapraklarımız bu şekilde. Şimdi tekrar arkaya doğru döndüm ve son katı yapmak için altı zincir çekerek bir önceki sırada şu battığım yerlere batıyorum. altı zincir. Hemen bakın şöyle elimle ayırıyorum yaprakları ve bu boşluklardan tığımı batırıp buralara zincirlerden birit yapıyorum. Böyle son katı çıkacağız şimdi. İlk sırada dört doldurmuştuk. İkincide beş doldurduk. Bir sonraki sırada da altılı dolduracağız. altı altı on iki tane. Siz modeli görebilin diye daha e, kalın iplikle ördüm. Hem e, yapım aşaması da daha kolay oluyor şu an. Üçüncü sıramı bitirdim. E, demem o ki eğer ince iplik yaparsanız, ince iplikle yaparsanız daha zarif bir çiçek elde edebilirsiniz. Gene üçünü bir topladım. Şimdi ikişer ikişer. üç, dört, beş, altı. Şimdi pıtırcığımızı yapıyorum. dört zincir çektim ve buraya batıyorum. Diğer yarıya da şimdi altı tane dolduracağız. bir, iki, üç, dört. Trabzanlarımız hep ikili. beş, altıncıyı da tığa doladım. Üçüncü bir şeklinde aldım. Şimdi e, diğer tarafı da e, diğer birlikleri de bu şekilde doldurup çiçeğimizi bitireceğiz. Evet, son sıramı da bitirdim. Hemen yanına batıp bir sık iğne yapıyorum. Bir, bir, bir zincir ve kesiyorum. Geriye dönüp onu kilitliyorum. Daha sonra buraya keseceğiz. Bu ipi de hemen böyle yok edelim. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz bitti. Dilerseniz orta kısmına böyle taşlı bir e, boncuk gibi bir süs de koyabilirsiniz. Deneyecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.